Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın. Fevzi bu hafta hasta olduğu için okula gidemedi. Biz de evde etkinlik yapıyoruz. Ne yapıyorsun Fevzi?
Bunu.
Çizgileri mi birleştiriyorsun?
Evet.
Bakalım nasıl yapıyorsun? Aferin. Çok güzel oldu. Ötekini de yap. Aferin. Şimdi arka sayfaya geç bakalım orada ne varmış.
Bu.
Kitabını da katla.
Bu.
Oradaki çizgileri birleştir. Ama ilk önce orada ne yazıyor ben sana okuyayım, tamam mı?
Tamam.
Diyor ki yağmur yağarken ihtiyaç duyduğumuz nesneleri bularak tikle işaretleyelim diyor. Yağmurun da kesik çizgilerini birleştirelim diyor. Şimdi Fevzi, yağmur yağarken bu giyilir mi?
Evet.
O zaman oraya bir çarpı işareti koy.
Nasıl? Böyle mi?
Bir böyle, bir böyle. Evet. Tamam. Peki yağmur yağarken şemsiye kullanılır mı?
Evet.
Oraya da işaret koy. Tamam. Peki yağmur yağarken şort giyilir mi Fevzi?
Evet.
Neden giyilmez?
Çünkü üşürüz.
Evet, üşürüz değil mi? Uzun kollu şeyler giyeceğiz, uzun pantolonlar giyeceğiz değil mi Fevzi?
Hı?
Evet, şimdi bu yağmurların çizgilerini birleştir diyor böyle.
Tamam. Yanlış.
Evet, çok güzel oluyor. Kitabını da tut, kaymasın. Hı. Aferin.
Aferin. Çok güzel oldu. Eline sağlık. Bakalım burada ne yazıyormuş. Diyor ki doğru ve yanlış davranışlar. Resimleri inceleyerek neler gördüğünüzü anlatın. Doğru davranışların kutusunu sarıya, yanlış davranışların kutusunu kırmızı renge boyayalım. Şimdi burada iki tane çocuk oynuyor Fevzi. Bu bunun üstüne, bunlar kıtırla pıtır değil mi oğlum? Bu bunun üstüne çamur atmış. Evet, sence doğru bir davranış mı?
E.
O zaman bunu kırmızı renge boyayacağız. Yanlış davranış olduğu için.
Kırmızı renk.
Evet.
Bu mu?
Aynen. Kutusunu kırmızı renge boyayacağız. İçini komple boyayacaksın.
Bu
Ha evet öyle. Taşırmadan dikkatli ol. Evet, şimdi buna bakalım. Bu arkadaşını sallıyor. Pıtır kıtırı sallıyor. Doğru bir davranış mı? Evet. Güzel bir şey değil mi? Birlikte oyun oynuyorlar.
Hı?
O zaman bunun kutusunu sarıya boyayacaksın.
Çalı.
Evet.
Bunu.
Hı hı. Aferin. Peki burada ne yapıyorlar Fevzi?
Koyun.
Evet. Arkadaşının kağıdını yırtmış değil mi?
Evet.
Doğru bir davranış mı, yanlış bir davranış mı?
Yanlış bir tane.
Evet, o zaman yanlışı kırmızıya boyayacağız.
Bunu da mı?
Evet.
Tam mı bu?
Efendim?
Acımış. Canım mı acımış?
Kızmış, üzülmüş, eşyasına zarar vermiş.
Ne için?
Efendim?
Ne için? Ne için yapmış?
Bilmiyorum. Niçin yırtmış acaba? Arkadaşlarımızın ve kendi eşyalarımıza zarar vermiyoruz, değil mi oğlum? Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz. Biz biraz daha etkinlik yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. El sallayabilirsin. Hoşça kalın.